Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda üçgende açılara başlıyoruz. 4-5 video şeklinde üçgende açı sorularını çözmeye çalışacağız. İlk sorumuz 2018 TYT sorusu. Hemen öncelikli olarak sorumuzu okuyalım. Amblem tasarlayan Hande şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçimindeki karpundan 4 tanesini bir masa üzerinde aralarında boşluk bırakmadan birleştirerek her birinin tamamen göründüğü şekil 2'deki deseni elde ediyor. Buna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hani yeni nesilde özellikle şöyle bir mantık var. Bunu unutmamamız gerekiyor. Şekillerin döndürülmesi, ötelenmesi, yansıması durumunda sadece düzlemde konumları değişir. Açılar ve uzunluklar korunur. Bunu biliyorsunuz. Bir de şunu hatırlatmış olayım. Ben bu soruları çözerken kendi anlattığım konu tarzına göre soruları çözmeye çalışıyorum. Özellikle 10 tane sloganımız var biliyorsunuz. Geometride hayat kurtaran sloganlar dediğimiz sloganlar. Bu sloganları kesinlikle soruları çözerken kullanıyorum. Siz de onları bir gözden geçirirseniz öğrenmenizde, bilmenizde fayda var. Yani bu nereden geldi diye sormamış olursunuz. Evet arkadaşlar, çözüme bakalım. Şekil 1'deki şeklin 4 tanesi kullanılarak şekil 2 elde ediliyor. Dolayısıyla bu şekili buraya aktarırken açılarda ve uzunluklarda herhangi bir değişme olmayacak. Yani şuranın da x olduğunu, şu uzunlukların birbirine eşit olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim? Söylerim. Hatta uzun kenarlar, üçüncü kenarlar şunlar da yine eşittir diye söyleme hakkına sahibim. Açıları da yazalım. Bakın burası x olacak. Tek çizginin karşısı. Burası da x olacak. Bunların x olması üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. Ben şu açıya da ne yazayım arkadaşlar? 180 eksi 2x yazayım. Demek ki şu açı, şu açı ve şu açı, üçü tepe açısı bunun birbirine eşit ve 3 tanesi 180 eksi 2x olacak. 3 tane 180 eksi 2x artı x. Bu açının da ben tam açı olduğunu biliyorum ve tam açının ölçüsünün 360 derece olduğunu biliyorum. Eşittir 360. 3'ü dağıttım. 3 tane 180 eksi 6x artı x eşittir 2 tane 180. Bakın 280 380'in yanına aldım. Bir tane 180 kaldı. Buradaki 5x'i de diğer tarafa artı olarak gönderdim. Her iki tarafı 5'e böldüm. 5'ler sadeleşti. X eşittir 36 derece olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz 2018 AYT sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım. Temel Kaptan teknesindeki turistleri sabah A adasından B adasına, öğlen B adasından C adasına, akşam da C adasından A adasına götürecektir. Teknenin adalardaki iskelelerde duracağı noktalar AB kenarı BC kenarına eşit olan bir ABC üçgeninin köşe noktaları olarak şekildeki gibi işaretlenmiş. Yani AB ile BC birbirine eşitmiş.
Temel kaptan dönüş yolunda karanlıkta seyahat edeceğini bildiğinden A'dan B'ye ve B'den C'ye ilerlerken pusulasının kuzeyi gösteren ibresiyle izlediği yol arasındaki açıyı bir kağıda aşağıdaki gibi not almıştır. Buna göre temel kaptan C'den A'ya gitmek için pusulasının aşağıdakilerden hangisi gibi ayarlamalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar hemen zaten AB arası belli. Bakın burada da AB arası belli. Pusulayı çevirerek bunun üzerine yerleştirmemiz gerekiyor. Kuzeyi gösteren yer şurada 90 derece olduğu için ben şöyle bir AB'yi kesecek şekilde dikme çizersem 90 derece olduğu için bakın burası kuzey. Şunu söylüyorum. A'yı buraya getirdim. B'yi buraya getirdim. Şu kısımda kuzey. Burası 90 derece. Şimdi BC arasına yerleştireceğim. Bakın BC arasında kuzey bu şekilde gösteriliyor. Aradaki açının ölçüsü 110 derece olmalıymış. BC arasındaki şu B'yi buraya koydum, C'yi buraya koydum. Sarı kısım şu tarafa geliyor. Yani şu açımızın ölçüsünün ne olması gerekecek? 110 derece olması gerekecek. Bundan sonra artık işlem kolaylaşıyor. Bizden neyi istiyordu arkadaşlar? C'den A'ya gitmek için, yani C ile A arasındaki açının ölçüsünü istiyor. Onu da şöyle çizebiliriz. Yani buna paralel bir doğru çizdiğimizde CA arasındaki açıyı aşağıdakilerden hangisi veriyorsa onunla bulduğumuzda soruyu da çözmüş olacağız. Yani şöyle yine kuzeyi gösterecek şekilde buna paralel çizdim. Arkadaşlar şu açının ölçüsünü bulabildiğimizde soruyu çözmüş olacağız. Bakın 92 içi topla öteki dışa hopla dediğimde burası 20 derece. Bu bir ikizkenar üçgende 20 derece. İkizkenar üçgenin taban açılarını bulabilmek için 180'den 20'yi çıkartıp 2'ye bölmek yeterli. 180'den 20'yi çıktık, 160, 2'ye böldük. 80 derece. Yani şu A açısının ölçüsü 80 derece. Buranın 90 olduğunu biliyorum. Demek ki şuranın da 10 derece olması lazım. Yani AC ile kuzeydi burası. Kuzeyi gösteren yer arasında 10 derecelik bir açı olmalı. O da şekilde gördüğünüz üzere A şıkkında mevcut. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalı. Yani burada yan tarafta verilen pusulayı şeklin üzerine yerleştirebilmek önemli. Orada da zaten AB doğru parçasını vermiş. Getirip siz çevirip AB doğru parçasını buraya yerleştirdiğinizde, aynı şekilde BC doğru parçasında da yine kuzeyi gösterecek şekilde yerleştirdiğinizde soruyu rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Hemen devam edelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz 2017 YGS sorusu şöyle diyor. ABC bir ikizkenar üçgen, D elemanıdır BC, B elemanıdır AE, AB BC'ye eşit. AC, AD, DE birbirine eşit. 111 derece ADE açısının ölçüsü. X kaç derecedir demiş. Bakın burada şekil üzerinde verili olmayan AB, BC eşitliği var.
Buna dikkat edin arkadaşlar sorularda. Yani şekil üzerinde bazı veriler varken bazı veriler verilmemiş olabiliyor. Dolayısıyla bu verileri öncelikle şeklin üzerine çizerseniz daha rahat edersiniz ve işiniz kolaylaşır. Biz x'i bulmak istiyoruz. Buradaki ikizkenarlıkları kullanarak sonuca ulaşabiliriz. Bakın AC ile AD birbirine eşit. 111 derece. ADB'nin 111 derece olması onun bütünlerinin, yani şu ADC açımızın ölçüsünün 69 derece olmasını gerektirir. İkizkenar üçgen olduğu için bakın burası da 69 derece. Buranın 69 derece olması şu ikizkenarlıktan, yani AB BC eşitliğinden dolayı CAB'nin de 69 derece olmasını gerektirir. 69 69 üçgenin iç açılarından 138 yapar. O halde şu açımızın ölçüsü de 42 derecedir. DAB üçgenine bakın. 111, 42, 153 derece yapar. Buranın 153 derece olması 180'e tamamlayabilmesi için şu açımızın ölçüsünün 27 derece olması demektir. DA ile DE birbirine eşit olduğu için E açımızın ölçüsü de yine 27 derece olur. Şimdi DEB üçgenine dikkat edin. 1, 2 içi topla, öteki dışa hopla dedik. Yani x artı 27 eşittir 42 derece. X eşittir 42 eksi 27 derece. X eşittir buradan 15 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Evet, devam edelim. Dördüncü örneğimiz 2017 LYS sorusu. Hemen okuyalım. ABC üçgen, AFD eşkenar üçgen. AFD eşkenar üçgen dediği için hemen ben onu işaretliyorum şöyle. Çünkü üzerinde verilmemiş. Siz de bu şekilde yaparsanız daha rahat çıkarsınız sorunun içerisinden. DE'nin AB'ye paralel olduğunu söylemiş. DFC X demiş. Yukarıdaki şekilde ACF, FCB, DEC o açılarda eşit olarak verilmiş, üzerinde görüyorsunuz. Buna göre x kaç derecedir? Hemen yazalım. Eşkenar üçgende biliyorsunuz iç açıların ölçülerinin her biri 60'ar derece. Bakın DE AB'ye paralel olduğu için yöndeş açılardan şu açımızın ölçüsü de 60 derece. DCE üçgeninde bilinmeyen bir tane ve üçgenin iç açıları toplamı da 180 derece. Ben rahatlıkla şu nokta ile gösterilmiş eşit açıları bulabilirim. Ben soru işaretiyle göstereyim. 3 tane soru işareti artı 60 eşittir 180. 3 tane soru işareti eşittir 120 derece. Buradan soru işareti eşittir 40 derece olarak bulunur. Getirip onları da yerine yazalım. Bakın şu açımızın ölçüsü 40 derece oldu. Şimdi CDF üçgenine dikkat edin. 1, 2 içi topla, öteki dışa hopla. Yani x artı 40 eşittir 60 derece, x eşittir 60 eksi 40'tan 20 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar sloganları tekrar ifade edeyim. Mutlaka öğrenmeye çalışın ve nasıl kullanıldığını da örnekler üzerinde irdelerseniz işin içerisinden daha kolay çıkabilirsiniz. Evet, soru 5'te diyor ki ABC bir üçgen 2017 LYS sorusu. AD, CD, BC birbirine eşit üzerinde çizilmiş. BAD 20 derece, BCD 60 derece, ACDX buna göre X kaç derecedir diye sormuş. Şöyle şekle baktığım zaman hemen gözüme çarpması gereken, bakın şu 60 çok önem arz ediyor. Çünkü bir ikizkenar üçgenin tepe açısı 60 derece ise ben onun eşkenar üçgen olduğunu bilmeliyim. Yani burada yapmam gereken kıymetli arkadaşlar B ile D'yi birleştirmek. B ile D'yi birleştirdiğimde hemen BD'nin de çift çizgi alabileceğini bilmem gerekir. Çünkü bir eşkenar üçgen, eşkenar üçgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bakın BD'yi birleştirdiğimizde DA ile BD eşitliği de ortaya çıktı. O halde şuraya da ne yazabiliriz biz? 20 derece yazabiliriz. Şuranın da x olduğunu zaten çok rahatlıkla görüyoruz. Çünkü DC ile DA birbirine eşit. Artık istediğimiz yerden yapabiliriz. İster şu açıyı bularak yapın, isterseniz de ABC bir üçgen olduğuna göre üçgenin iç açıları toplamından yapın. Bakın burası 80, 60 artı x, 20 artı x de burada var. 80 artı 60 artı x artı 20 artı x üçgen olduğu için 180 dereceye eşittir. 160, 2x eşittir 180 eksi 160. Buradan 2x eşittir 20, x eşittir 10 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz 2017 LYS sorusu. ABC bir ikizkenar üçgen demiş. AC ile BC eşit verilmiş. Açıları da eşit olarak göstermiş zaten. ABC ile DEC'nin de birbirine eşit olduğunu söylemiş. Yani E açısı da A ve B'ye eşittir diye ifade etmiş. CDE 74 derece, ACD 40 derece, DCB BCE X, yani şuranın da XX olduğunu söylemiş. Biz üzerine yazmış olalım. Yukarıda verilenlere göre ADB noktaları doğrusaldır. Evet. Buna göre X kaç derecedir? Şimdi gerekli işlemleri yaparız. Arkadaşlar aslına bakarsanız burada bir kirişler dörtgeni var ama biz kirişler dörtgeni üçgende açı sorularında kullanmayacağız. O yüzden farklı bir şekilde çözmeye çalışacağız. Yani şu iki açının birbirine eşit olması, ters açıların birbirine eşit olması şu açının ölçüsünün x olmasını gerektirir. Önce bunu bir görmemiz gerekiyor. Buraya x yazdım.
Ondan sonra aslında iş bir nevi kolaylaşmış oluyor. Hani iki içi topla öteki dışa hopla diyoruz ya. 40 ile noktalı açıyı topladığımda 74 artı x yapması lazım. Bakın buranın 74 artı x yapabilmesi için şu noktalı açımızın 34 artı x olması gerekir. Bu bir üçgen, ikizkenar üçgen, A ile B birbirine eşitti. O zaman şu açımızın ölçüsü de 34 artı x olmalıdır. Şimdi artık C, D, B üçgeninde iç açılar toplamını yazabilirim. Ya da C, A, B ikizkenar üçgeninde iç açılar toplamını yazabilirim. Ne var? 34, 34, 68, 40 daha 108 artı 1, 2, 3x eşittir 180. 3x eşittir 180 eksi 108 yani 72 derece. Her iki tarafı 3'e böldüğüm zaman x eşittir 24 derece olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bu soruda şıkları almamışım. Cevabımız 24 olarak bulunmuş oldu. Devam ediyorum. 7. sorumuz 2016 YGS sorusu. Şöyle denmiş soruda: ABC dik üçgen, AB AC'ye dik olarak verilmiş. ECA 40 derece, AEC 88 derece, AEB 125 derece, ABE x derece. Yukarıda verilenlere göre x kaç derecedir? Görüldüğü üzere çok basit bir soru. Sadece üçgende iç açılar toplamının 180 derece olduğunu bilmemiz yeterli. 40, 88 daha 128 yapar. Dolayısıyla 180'e ulaşabilmesi için bakın buranın 52 derece olması gerekir. Dik açının biz 90 derece olduğunu biliyoruz. 90'dan 52 çıktı. Şu açımızın ölçüsü 38 derece. EAB de bir üçgen. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için 25, 138 daha 163. O halde buraya da 17 derece kalmalı 180 olabilmesi için. Yani x 17 derece olmalıdır ki doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Arkadaşlar 8. sorumuz 2015 LYS sorusu. ABC bir üçgen, CD CE'ye eşit, BD BF eşit, BAC 40 derece, EDF x derece. Yukarıda şekilde DEF noktaları üçgenin kenarları üzerindedir. Buna göre x kaç derecedir diye ifade edilmiş. Evet arkadaşlar, çözüme geçmeden şunu ifade etmeye çalışayım. Üçgende açı sorusu çözerken hemen hemen her soruda ikizkenar üçgen karşımıza çıkar. İkizkenar gördüğümüzde ne yapıyoruz? Eşit kenarların karşısında eşit açıları kullanıyoruz. Bir de ben soru çözerken çok fazla müracaat ettiğim bir sloganım var. O da iki içi topla, öteki dışa hopla. Hatırlayın, bu dörtgenler içinde geçerliydi. Şimdi bu sorunun çözümünde bunu kullanacağız. Dikkat etmenizde fayda var. Bakın CED açısının ölçüsüne alfa desem CDE'nin ölçüsü de alfa olmalı. Çünkü ikizkenar üçgen. FBD üçgeninde BFD'ye beta dediğimde FDB'nin de beta olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer alfa artı beta'yı bulabilirsem Doğru açıdan sonuca ulaşabileceğim. Şu dörtgene dikkat edin. E, A, F, D dörtgenine. Neydi kuralımız arkadaşlar? 2 içi topla. 40 artı x eşittir öteki dışa hopla alfa artı beta. Ben alfa artı beta artı x'in doğru açıdan 180 olduğunu biliyorum. O halde alfa artı beta yerine ne yazabilirim? 180 eksi x yazabilirim. Eksi x'i bu tarafa, 40'ı diğer tarafa aldım. Bakın 2x eşittir 180 eksi 40, x eşittir buradan 140 bölü 2'den 70 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Bu sloganı kesinlikle kullanabilmeyi öğrenirseniz birçok soruda işiniz ciddi anlamda kolaylaşır. Bunu da ifade etmiş olayım. Arkadaşlar 9. sorumuz 2014 LYS sorusu. ABC bir üçgen, A elemanıdır BE, 3 tane eşitlik verilmiş. BDA 110 derece, EAC x derece, buna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen şunu yazabilirim. 110'un bütünleri bakın 70 derece. AD AC'ye eşit olduğu için gördüğünüz üzere yine açı sorusu ve ikizkenarlıklar var. 70 derece. Tepe açısı 110 derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarını bulabilirim. 180'den 110'u çıkarttığım zaman 72'ye böldüm. Bakın burası 35'er derece olur. Şimdi ABC üçgenine dikkat edin. 1, 2 içi topla, öteki dışa hopla. Yani x eşittir 35 artı 70'ten 105 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bu videomuzdaki son sorumuz 10. sorumuz 2012 LYS sorusu. LYS biliyorsunuz YGS, LYS vardı önceden. AYT, TYT ile karşılaştırdığımızda LYS AYT'nin karşılığı. 30 tane geometri sorusu geliyordu o zamanlar. Sorumuzu okuyalım. BAC 55 derece, BDC 75 derece, BEC 95 derece, BFC X. Yukarıda verilenlere göre X kaç derecedir? Ters açıdan DFE'nin X olduğunu görüyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın A, D, F, E bir dörtgen. 2 içi topla X artı 55. Bakın öteki dışa hopla 75 artı 90. Sorunun çözümü ne kadar kolaylaştı. Bunları tespit edebilirseniz siz de soruların içerisinden rahatlıkla çıkabilirsiniz. 55'i diğer tarafa gönderdim. 75 20 kaldı. 20 artı 95 o da 115 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda çıkmış sınav sorularından üçgende açılara başlamış olduk. İnşallah üçgende açılar serisi bir müddet daha devam edecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.